Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi sizlere söylemiştim çuha çiçeğim yakında açacak diye tomurcuklanmıştı hatırlarsanız videomda. Şimdi çuha çiçeğimiz açtı. Ne yaptık bunun için sevgili arkadaşlar? Çuha çiçeğimiz e, yaz boyunca balkonumuzda durdu. E, güneş aldı. E, kışın yani artık havalar soğudu. E, Kasım'ın sonundayız arkadaşlar. Bunları evin içerisine aldım. Sonra e, kötü yapraklarını, yumuşamış yapraklarını e, köklerinden temizledim sevgili arkadaşlarım. Bununla ilgili videom var. İzleyenler bilir. E, sonrasında e, buna vitamin verdik biliyorsunuz. Vitaminlerden bir tanesi pirinç suyu idi. E, biri de kuru maya idi arkadaşlar. E, bu kuru maya, en son yaptığımız kuru maya e, tarifini vermiştim iki video öncesinde. E, kuru maya çiçekleri gerçekten coşturuyor, açtırıyor sevgili arkadaşlarım. E, bu çuha çiçeği. E, inşallah bu da açacak. Biraz daha e, yapraklarının kalınlaşması lazım. E, çuha çiçeğimiz açtı. Kuru maya verdim. Bir de e, kalanşomu göstereyim. Evet, bu da kalanşo çiçeğim arkadaşlar. Bunu da e, en son maya vermiştik. Bakın tomurcuklandı her tarafından. Bakın e, şimdi açacak inşallah pıtır pıtır. Şurada açmış da vardı. Bir tane yaprakların altına saklanmış arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. Bakın <laughs> buraya saklanmış bu. Şöyle. Evet. Kalanşo çiçeğin de e, evin içerisinde duruyor. Bakın böyle penceremin önünde gün ışığı alıyor sevgili arkadaşlar. E, tarifimi biliyorsunuz, vitaminlerimi biliyorsunuz. Aynı şekilde buna da verdim. Yalnız kuru mayayı iki ayda ya da üç ayda bir veriniz. Çok fazla aşırı verildiği zaman çiçeklerde kuruma, çürüme yapabilir. Bunu da göz önünde tutalım. Ama iki ayda bir verdiğimiz zaman gerçekten çiçekleri açtırıyor ve coşturuyor. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.